Böyle işte, böyle işte tezatlar dönüyor. sedri omzuna koymuş. Abim ya abim ya falan böyle şey yapıyor. böyle Tezat dedi adam da çok heyecanlanmış. Bir yandan kendisi de içiyor oradan kadeğinden. O sırada şeyde <laughs> e, Sangüde gitti. Kasaya böyle etrafına bakıyor. Şey çok fark edilmek istiyen Oradan beri kasayı açıyor. Kasanın en üstünde e, şey var. İki altın var. Onları hop diye çepliyorum hemen onları. Diğer taraf kasanın ayrı bir anahtarı da var. O da hancının belinde. Asıl para orada. Bu hani bugünün geliri. İki altın oradan beri sanki alıyor cepliyor. Ne yapacak sonra? Cevap. İzlemeye devam ya izliyorum. Kasayı kapat izlemeye devam ediyor. Yine geri döndün. Hiçbir şey, şey olmamış gibi şey. izlemeye devam ediyorum. Bir birine sana dik dik baktığını fark ettim. Burada bir saniye. Bir şeylerden biri sana dik dik bakıyor böyle. Anlamış ne yaptığını. Göz kırpıyorsun yani buraya gel anlamında. Onlar da orada konuşmaya <laughs> devam ediyor. <laughs> Sevdik'le Sezar <laughs> Sezar'da e, içmeye devam ediyordu. Tezavrat. 3, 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 Üç. 3, 3, 3, 3, Yılın şampiyonları savaşı kapışıyor sanırım. 12'ye 12 siniz dedi. Doldu değil mi ilk de, de birer tane daha? Doldur. Hemen. Fulle. Kaderlerinizi dolduruyor böyle. Sangu yavaştan Hı? o müşteri hani gel işareti yapamam müşteri değil mi gitsen kardeşim? Gitsen ha? mi kardeşim? Sana gel işareti yapıyor ya e? müşterinin biri görmüş gel diyor Yo, sana. Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. <laughs> müşteri ne diyorsun? Gel yapmaya devam ediyorum hareketi. Gel gel. Yaklaş bakalım sen. Müşteri ne <laughs> yapma, diyorsun? Ağzını burnu. <laughs> Müşteri dönüştüm. Yaklaş diye eler kötü yapıyorum. Gede döv, gede döv. Tamam lan gidiyorum lan. Ya, tamam. Sizi... Çok hareket <laughs> yapıyor adam spamlıyor. <Tamam>,